Herkese merhaba. Nurcan Çiçekleri kanalına hoş geldiniz. Daha önce de videosunu yaptığım Japon şemsiyesi çiçeğim birkaç hafta önce yağan karlardan sonra oluşan don olayında bu şekilde dondu ve tamamen kurudu. Şimdi bu kuruyan dalları keseceğim. Bu birkaç yıldır burada ekiliydi. Ama son kar yağışında eksi 10-12 derecenin altına hava sıcaklığı düştüğü için don olayları yaşandı bölgemizde. Bu çok sık yaşanan bir durum değildi. Bu yıl böyle oldu. Daha önce videosunda görmüştünüz, çok sağlıklı olan yapraklar dondan sonra böyle çatır çatır kurudular. Yani bunlar şu anda ölmüş vaziyette. Bir kısmını kestim. Şu şekilde göstereyim. Bir kısmını daha keseceğim. Bir kısmını değil, tamamen hepsini keseceğim. Dip kısımlarda sağlıklı kalanlar varsa hem bunları gözlemlemiş olacağım. Budanacak. Temizleyeceğim. Yani havalar güzelleşti. Tekrar taze filizler dip kısımdan patlayabilir. Hatta ben dün bunları keserken fark ettim. Şurada canlı olanlar vardı. Mesela bunlar böyle kurumuş ama bazıları canlı kalmış. Şimdi bu budama işlemine geçeceğim. Ve bütün hepsini keseceğim. Evet. Dallar epeyce büyük. Şöyle göstereyim. Yani bayağı bir büyük. Şimdi videoyu ara verip ben bunları keseceğim arkadaşlar. Daha sonra devam. Tamamen hepsini kestim. Bu şekilde. Şöyle göstereyim. Bazıları tamamen kurumuş.
Hatta çürümüşler. Şöyle çektiğim zaman dip kısmından da çürük bir şekilde çıkıyor. Şöyle. Ama bazıları sağlıklı. Bu sevindirici bir haber. Demek ki kök kısmından donmamış, ölmemiş. Bu arada burada bir sürpriz çıktı. Birçok salyangoz var. Buraya konuşlanmışlar. Salyangozlar görebiliyor musunuz? Birçok salyangoz burada yuvalanmış. <laughs> Bunların dip kısmı bunlara sanırım yuva olmuş. İçi dolu. <laughs> Böyle bir şeyle karşılaşacağımı tahmin etmiyordum. Dip kısmında çok fazla salyangozlar dolmuş. Biraz daha temizleyeceğim. Şuraya bakar mısınız? Bir sürü salyangoz var. Bu kuru dalları biraz daha temizledikten sonra canlı ve sağlıklı olanları serbest bırakacağım. Mesela şu yeni bir oluşummuş ama ne yazık ki kurumuş. Dip kısmı bu şekilde çürümüş. Bazıları sağlam. Bunlar sağlam. Bunların dibinden tekrar patlayacak. Ben bunları çöpleri atıp temizliğe.